Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Beyaz ve yeşil tonlarında batik bir ip tercih ettim modelimi örmek için. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Batik ipim daha önceden elimde olan, almış olduğum bir ipti. İhraç fazlası iplerdendi. Sizler isterseniz farklı markaların batik iplerini kullanabilirsiniz. Dilerseniz sade bir renkte tercih edebilirsiniz. Modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak ilmeklerimi birkaç sıra ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Beyaz ipimle lastik uygulaması yaptıktan sonra diğer rengimi bağlayarak sabitledim ve örgümün ön yüzünde ilk modelimi kuruyorum. Renk geçişi yapmak için ilk ilmeğimi düz olarak ördüm ve yan yana ilk ilmeğimle beraber 3 ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmeği örmeden aldım. Yan yana 4 ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmeği örmeden aldım. Yan yana 4 ilmeği düz olarak örüyorum. 2 ilmeği örmeden aldım ve sıra sonundaki 3 ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimizin ilk sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yeşil olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Beyaz olan ilmeklerimi örmeden aldım. Yeşil olan ilmeklerimi ters olarak ördüm. Beyaz ilmeklerimi örmeden aldım. Yeşil ilmeklerimi ters olarak ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sadece yeşil ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Beyaz ilmeklerimizi örmeden alıyoruz ve sıra sonundaki 3 yeşil ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum.
Renk geçişi yapmak için beyaz ipimi aldım ve ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki ilmeği örmeden aldım. Burada bir yeşil ilmeğim kaldı ve arada iki tane beyaz ilmeğim var. İlk beyaz ilmeğimi örgünün ön yüzünden olacak şekilde alıyorum. Yeşil ilmeğimle çapraz bir şekilde yerini değiştiriyorum. İlmeklerimin yerini değiştirdikten sonra ayrı ayrı iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir beyaz ilmeğim, bir yeşil ilmeğim var. Yeşil ilmeğimi arkadan, beyaz ilmeğimi de önden olacak şekilde yine yerini değiştirdim ve ilmeklerimi ayrı ayrı tek tek düz olarak ördüm. Arada iki yeşil ilmeğimi örmeden aldım. Bir yeşil ilmeğim kaldı. Beyaz ilmeğimle yine yeşil ilmeğin yerini değiştiriyorum ve iki ilmeğimi de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Tekrar yeşil ilmeğimle beyaz ilmeğimin yerini değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arada iki yeşil ilmeğimi örmeden aldım. Yine beyaz ilmeğimle yeşil ilmeğimin yerini değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar ilmeklerimin yerini değiştirdim ve ilmeklerimi ayrı ayrı düz olarak ördüm. Bir yeşil ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonundaki son ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren yeşil ilmeklerimizde, beyaz ilmeklerimizde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Ayrıca modelimizi de tamamlamış oluyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı ve modelimi tamamladım. Tekrar renk geçişi yapıyorum. İkinci modelimizi kuracağız. Aynı şekilde kuruyoruz. Sadece ilmek sayılarımız, yerlerimiz farklı oluyor. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Yanındaki ilmeği örmeden aldım.
Ve arada 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci modelimize başlarken renk geçişi yapıyoruz. İlk ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Yanındaki ilmeği örmeden alıyoruz. Devamında aradaki 4 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Tekrar 2 ilmeği örmeden aldım. 4 ilmeği düz olarak örüyorum. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeği örmeden aldım. 4 ilmeği düz olarak örüyorum. Ve sıra sonunda 4 ilmeği düz olarak ördükten sonra bir ilmeği örmeden aldım. Son ilmeği de düz olarak örüp sıramı tamamladım. İkinci modelimizde bu şekilde kuruyoruz. İlk modelimizde sıramıza başlarken 3 ilmeğimizi yeşil ipimizle düz olarak örüyoruz. İkinci modelimizde de bir ilmeği yeşil ipimizle düz olarak örüyoruz. Yanındaki ilmeği örmeden alıyoruz ve devamında ilk modelde yapmış olduğumuz gibi yine 4 ilmeği yeşil ipimizle ördükten sonra 2 ilmeği örmeden alıyoruz. İkinci modelimizi de bu şekilde kuracağız. Farklı olan tek şey başlangıçtaki ilmek sayılarının değişik olması. Örgümün arka yüzündeyim ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine beyaz ilmeklerimizi örmüyoruz. Aradaki yeşil ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Beyaz ilmeklerimizi örmüyoruz. Yeşil ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Yeşil ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Beyaz ilmeğimizi örmüyoruz. Ve son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Burada bir beyaz ilmeğim var ve beyaz ilmeğim önden olacak şekilde yanındaki yeşil ilmekle beyaz ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Ve ilmeklerimi ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Arada iki yeşil ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar beyaz ve yeşil ilmeklerimizin yerini değiştiriyoruz ve ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yine aynı şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm.
İki ilmeğimi arada örmeden aldım. Beyaz ilmeğim önde, yeşil ilmeğim arkada olacak şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim ve ikisini düz olarak ayrı ayrı ördüm. Yine aynı şekilde beyaz ilmeğimiz önde, yeşil ilmeğimiz arkada olacak şekilde ilmeklerimin yerini değiştirdim ve düz olarak ördüm. Arada iki ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve düz olarak ördüm. Son ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren yeşil ilmeklerimiz de dahil sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hem sıramızı hem de ikinci kez kurmuş olduğumuz modeli tamamlamış oluyoruz. Evet, son ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimi de tamamladım ve bu şekilde modelimiz devam edecek. Örgümüzün ön yüzünde tekrar renk geçişi yaparak modelimizi kuracağız. İlk model uygulamasında nasıl modelimizi kurduysak aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Birinci model uygulaması, üçüncü model uygulamasının aynısı olacak. Dördüncü model uygulaması da ikinci model uygulamasının aynısı olacak ve modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de kolay ilerleyen bir model. Sizler de dilediğiniz renklerle dilediğiniz alanda bu güzel modeli örüp uygulayabilirsiniz. Şöyle modelimize yakından da bakalım. Ve modelimize farklı açılardan bakalım. Örgümüzün arkadan görüntüsü de bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.